Gidiyor ya, rahatsızdım.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ olasın. Geldim hastahaneye, tahlil filan verdik. Aa, dedi öğleden sonra çıkacak.
Burada.
Ha. Endokrin bölümüne. Yedekte misin, sabit misin?
Ben sabit.
Ha, 90.
Ha, ben 74'tedim, buraya geldim.
Ha. Ya işte sıkıntı o.
74. Hem de çok sıkıntı.
Hala o Perşembe pazarı mazarı.
Perşembe pazarı, keşke tek perşembe pazarı olsun.
Ha.
Sanki fuarın yanı görmemişler.
Biz de çok kültürlü bir adamız, bilirsin. Her fuarda oradayız. Adam fuarın şeyine bir giriyor, paket dedi çıkıyor.
Yok. Trafik şimdi yok. O daha ayrı kaymalı.
Ha.
O daha kaymalı. Yani kuyruk burada mesela Karaköprü tarafında, fuar tarafında görüyorsun ya.
Ha.
Diyarbakır yolunda burada duruyorsan 5, 6 kez, 4 kez falan işi var.
Ha. Ha.
Sen nerelerden usta?
73.
Peki sen kuyruğu yakalamışsın gece. Ama daha öylece olmamışsa.
Ha. Daha öylece olmadı. Öyle de öğlenin kaymağını yemedim.
He. Akşamdan sonra 2:30, 3'ten sonra katiyen gevşetme abi.
Ne girme?
Abi yeniyken ha.
Yeni yoksa
Katiyen gevşetme. Çünkü o mesire tarafını aşağı dönemezsen büyük ihtimalle.
ha. Yok orası hala.
Büyük ihtimalle dönemezsen ya da bir köşede durursan, durağa gelene kadar biraz işaretlersen.
Burayı ne yapacaklar? Yolum genişleyecek ha?
Her yol genişledi.
Ama iyi olur. Kadir ne yapıyor? Kadir, Haç Kadir.
Bu da çalışıyor eski yerinde devam ediyor. Ne yapsın?
Bilmiyorum sen o gel sizin kirveyi sayılırmış.
Kim?
İbrahim Kaya. Akrabam sayılır uzakta.
Babamın teyzesi oğlu.
Da oğlan neden babayım teyzesi oğlu olmuş. Kurban olsun babaya da şeye de. Vallahi.
Allah muhafaza. Vallahi herkesin işini rast getirsin.
O sıkıntı bir adam usta ya. O sıkıntı ya.
Ha, bazen bahsediyor.
Abi çok çok. Ulan 7 sene ben yanında buldum. 7 sene. 7 sene çektim.
Kadir 10 senedir genç çalışıyor.
Ya.
Belki daha fazla.
Bravo. Ben ya Kadir gene yeri gelse patlayabilir. Kadir'e yanaşamıyor. Yeri gelse Kadir mesela Kadir kızı Kadir'e bulaşmıyor. Gene aralarında ufak tefek sürtüşme oluyordu. Bu mal ayarsız. Bu patron ayarsız.
Patron hayatı değil mi?
Çünkü
Bu 4-5 sene önce belki daha eski. Ceylanpınar'a gidiyor geldik.
He.
Oruçta.
Kaza yaptı. Ne kadar kaza yaptı.
Yemeksiz, şerefsiz değil, tavuklara koyayım ama tavuklarımın üstüne koyayım vermem.
Ya.
Diyor öyle hayvana söz de gelmez diyor.
O kendi şey tavuk önemli. İnsan şey önemli değil.
Abi vallahi haktır ha. Şimdi burada git gel 300 kilometre yol oruçta.
Abi. Oruç. Yolda gidersen artık yol seni uyku getirir.
He. Bu dönemde de ben de desteğindeydim. Ben de ilçelere gidip geldim.
Hı.
Hatta ben böyle çoban dairesinde ben gittim yani yattım. Ama nasıl ayrıldım bilmiyorum. Böyle bir açtım, habire bariyerler çıktı.
Ya. O. Deseler mi acaba ayrıldı?
Şey abi, kiralık araç,
Ha.
arabayı sattım. Burada da hayır yoktu. Bu baba arabası olsun.
Şimdi bir gün Hasan abiden götür. Diyor, babanın evinin önünde bir parça var.
He.
Dedim ya hala durayım durmuyor.
Yok köyde de.
O zaman bir parça var.
He.
Diyor Hasan abi niye bırakmadı her gün gelip? Ya diyor belki ya götürürlerse. Ya Hasan abi kim ne diyecek orada?
Götürebilirlerdi abi burada.
He.
Burada götürebilirler.
Yok, götürürler. Hasan abiden çok çalıştım.
He.
Çok. Hasan'dan iyi olmasın çok iyi adam.
Allah sana razı olsun, seni
Vallahi yani ben hala Kadir'den konuşuyorum, hala devam şey diye. Hala ya benden ondan sonra Kadir de var, Hasan da var. Yok, vazgeçme var mı?
O da yani öyle düzgün bir iş bulamadı, bırakamadı.
Tahir vardı, Tahir. Belki tanıyorsan, Tahir Polat.
Tahir.
He. Yani şefidir, sonra ayrıldı.
Kadir vardı ben burada.
Alo, selam aleyküm. Kadir Baba ne yapsın? Bak küfür etme ağabeyin yanında ya bak. Sağ ol, bak küfür etme ha, ağabeyin yanında ya. Ha. Sen de iyisin Kadir. Ya abi hastahaneye geldim, ağabeyin otobüsünden gidiyor. Öyle. Ya bir şey yapmıyorum ya kurban olayım. <laughs> Kadir'e abiye söyledim. Dedim ya seni söyledim ayağa vurayım.
He.
Dedim dur ağam bir araya bak ne yapayım ne diyeyim. Patronun ne yapayım ne diyeyim.
Bu Tahir'e. Tahir'i aradı değil mi?
Yok Kadir Kadir.
He.
Yok Kadir. Kadir. Dedim ağam arayayım dedim ağam varım muhterem patronu ne yapayım ne diyeyim. Durumu nasıl Hacı abi. Dedim bak küfür et.
Kadir. Kadir ben seni yazdım bir yere kardeş. Ha haberi olsun. Ha haberi olsun. Ben şimdi görürsen hayal derim Kadir böyle böyle söylüyor. Ama ben seni yazdım bir yere.
Devam edelim.
Yo öyle katılıyorum yanında hiç bilmiyorum. Nasılsın kardeşim, iyisin? Evet tamam. Tamam o da olur. Nasıl biraz baba iyisin? Sağ olasın Ahmet kardeş. Valla geldim hastahaneye rahatsızdım. Muayene oldum. Öğleden sonra kaldı. Şimdi sağ olsun abiden eve dönüyorum artık. Yani sarı körüklüsü var geldim. Ha. O da 90'da ha. 74'te de 90'a geçmiş. Ha, üniversiteye çalışıyor. Gel işte dedik size ehliyeti büyüt gel. Gelmiyorsun. Ay valla haklısın hocam. Bir şey diyemiyorum abi. Bir şey diyemiyorum. <laughs> Valla gelseydik sen Hasan abi. Özellikle sen Hasan abi gene kurtardı kendini. Ama sen önemlisin abi. Başta az kaldı. İşletme izin oradan geçiyor. Şimdi nereye bakırsan? He, sen şimdi nereye bakırsan? He, o gün Şükrü şefimi gördüm. <laughs> Epey konuştuk. Seni sordum ettim. Sen Tahir'in de başlamışsınız abi. Tahir'i de göndermişsiniz. Tahir, Sedat Şef'in. Hayat Sedat deme bak ben Sedat Şef'im diyeyim. Ha Sedat değilsin olur mu? <laughs> Ya vallahi işte ne yapalım. Baba Allah kuvvetinizi artırsın. Allah sabır versin, Allah kuvvetinizi artırsın kardeş. Tamam, tamam abi. Başım üstüne abi. Görüşürüz. Baba selam et birader.
Sana selam söyle.
Abi selam var. Ya
Bu da şansı yok.
ha yok baba.
Bir ara bir iş buldu, bu sefer sanacaya girdi. Olmadı. Çıkaramadı bir türlü.
Ama bu adam iyi de sizden zarar görmedi. Bizim patronumuz büyük patron. Bizim patronumuz patron. Aa, kimsenin burada bir suçu yok.
Bu biraz insanlığı yok. Ben yani duyduğum kadarıyla söyleyeyim.
Sana yok mu?
Ama ben kendim bizzat konuşmadım.
Yok abi yok. Hiç selam vermediler kendine. Selam vermedi.
Abi hepsi bir tarafta değil ki. Bir öbür tarafı var, bir var.
Abi canım. Şimdi ben böyle bir şey isim neydi unuttum ya. Ha bu abi şimdi Şimdi teyzemin bir kaynı vardı. Bunlar hapse girip çıktılar, bilirsen.
He.
Hapse girip çıktı. Böyle içinde ezanı okudu. Tabi anamın dediğine göre ha. Dedi, döndü yüzünü kıbleye dedi ki ya Rabbi benden imanımı al bana para ver.
Tövbe ya.
Ha, bunu olarak 3 sefer. Yüreğe doğru söylemiş. Değilsen belki kurban olan Allah'ın hep kapısını açıktır. Duasını kabul etti.
İki tane söyler.
He, yanarak ha.
Üçten gelen
Duası kabul olup da ne oldu? Buna bir para verdi. Bir zenginlik verdi. Haddi hesabı yok. Haddi hesabı yok.
hayır sen parayı nerede?
Ha.
Ne yapıyorsun?
Ama
Gaziantep devletin neşesine
Bir dakika bir uzaklaştır. Şimdi
sensin abi. Ama merhamet verin. Bir güne bir gün ağzından Allah kelimesi çıkıyor. Allah ağzını biber. Yani şey ha, istem dışı ha. Şimdi mesela sen bir yere gelirsen, ya Allah değilsen, bir şey Allah kendine o ağzını biber.
Çok şükür.
Ha, ha. Allah ağzını biber. Ama zenginliği zenginlik. Belki para köklü 15 daire bilmem ne, arazi, kamyonlar.
Aleykümselam abi. Hamdolsun abi.
Yani silkelese belki arvadından 5-6 kilo altın. Ama şey,
Abi Urfa'nınki yarın.
İyi mi?
Urfa'nınki yarın.
iman yok. İmanla o kadar. Bu da bir bedava yani.
Evet. Sistemden bakarsın zaten mesaj gelir.
Nasıl şey ya?
Abi de öylesine. Şimdi bugün demek ki arkadaşımızın taziyesi var.
Var mı isteğin?
Ya Rabbi babası mı öldü?
Estağfurullah.
Var ha. Kaç sene oldu burada ya abi?
6 sene içinde.
6 sene maşallah. Senelerce ben ömrüm boşuna da açtım. Ne Cizre'dedir, ne Silopi'dedir, ne Uldere'dedir.
İzleyecek olay sonu ben
Şimdi normal mi bir saate böyle kalabalık olmalı?
Konuşmuş, böyle bir saat bir şey.
Bize de işte 35 dakika demişler. Ya bizim de trafik yüzünden vermişler otobüsler.
Böyledir.
Ne yapıyorsun ya?
Ya git ya dur. Bu korku nereden ikizine girdi? Ben anlamıyorum ki.
Kalktı. Bağ içinde geçen sene gitti şey aldı. Araba baylığı aldı kendine.
Bu.
He. Skywell diye bir araba baylığı aldı.
Skyway he, bu yeni.
Ha.
Ya nasıl olmuş abi?
Skywell diye bir araba baylığı aldı. O da çok olmadı. Gençler de götürdüler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam usta. Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Bu mu?
He.
Kestiremiyorum.
He?
Biraz kestiremiyorum.
Aziz'in arabası. Normalde rotasyon günlük iki turu var yani.
Kesmiyor hayır. Ben şahsım için. Hangi araba arası
Merhaba.
Merhaba, merhaba baba.
Merhaba size.
Araba her akşam gaz kesiyor, her akşam eve erken gidiyor.
Buna.
Aziz her gün orada abi.
He.
Şaka yapıyorsun.
Valla.
Abi hiç hareket.
Her akşam eve yarım tur erken gidiyor. Her akşam bak şanzıman da vuruyor.
2 haftada bir yer abi şey.
Eyvallah, eyvallah.
İnşallah.
Ha burada işe başladınız.
Abi ben buradan anlaşmalı çalışıyorum baba.
Ha burada Mercedes burada.
Anlaşmalı oldu mu ayrı bir hoştur.
Ayhan hem Mercedes açtı burada.
Ha.
Boşuna işletmesini çok.
Bu sıcak rahatlıq lan.
Aşağıya. Dedim ya onu al ya ben onu. 2 hafta önce geldi ha. Arabayı ona bırakmış.
Canı sağ olsun.
Gecikeceğiz. Değil mi reis? Bundan da öyle oldu.
Ha.
Bundan da.
Ne fark etmez.
İyi olur, iyi olur.
Haftaya öyle geçti belli eder abi.
Bu arada karşıda kim?
Ama erkek.
Erkek kim var?
6 sene önce. 6 sene önce de karşılığında. Hatta size 980 vardı 33'te yukarıda.
Tokyo'da oturuyor. Tokyo'da oturuyor o Yeşil Cami'nin karşısında.
Kel.
73. Ben bugün izinliyim, doktora gittim.
Allah
Ya sen kadar gitmez vallahi. Gitmez. Ama saat 12'ye, 12. Bir daha 2'de bir daha geleceğim. İşte
Geldi ki.
Sen hacı yanında taklaydı.
No.
Eşek de.
Nasıl görün kenardan gider.
Ha.
Sen şimdi toplama gelsen zaten bir buçuk olacak.
Yok ev karayollarında ha.
Para vermeyince bu araba da geri dönecek.
Karayollarında.
Ancak yetişti.
Bir buçukta geri çıkacaksın galiba.
Ha, 2'de 2'de Hacam'ın yanına gidelim. Çoluk çocuk olmasa Hacam'ın yanında kalırdım.
Yine kalaydı bir bahçeye gidelim, bir çay içeydik, o varaydı.
Yok dediler.
Ben de dedim hani işi bitmiş.
Bak dedi kala. Daha yok baba ya.
Sonuçları falan internetten demek ki şey yaparsın.
Yok baba. Bir daha tekrar gidip alacağım.
Geçirken ha.
Yanlış mı?
Önce kalas.
Bir daha şimdi.
Yenge günü bir daha yoracağım.
Yok gene de ben de kanım işte o kanım yok. Ne yapalım?
Gene sen de
Ha. Şey, ne sıkıntı var mı? Hı? Ha, iyi.
Mustafa abi, bu araba peş mi 6 dakika küçük. Araba da ne ya? Hacı peş değil.
Otobüs servisi.
Allah Allah.
Ha, ben sana kaç tane otobüs var?
Araba paş hacı.
Hangi araba arızalı? Nerede ne arızası var?
Kapoş hacım ki ya.
Ne yap?
015 Mustafa bunun.
Hangi hat nereye gidiyor?
6 dakika su derken bir hacı vermiş.
Aldım kendimi götürdüm.
Hacı ne yapıyor?
İnsan ayaklarda.
Ha hacı ne var? Hacı bir seferi.
Bir tane akıldan Mustafa mıydı yukarıda?
Hacı mi hacı ne? Başı. Hani şikayet ha.
Kapıdan geçten sakladı. Şeyin dediği gibi sor buna, sor sor.
Abi cüzdanı direkt yazmıyor. Abi zaman kuyu cüzdanı.
Sonra cevap. Ya sordu cevap verdi, sordu cevap verdi, şaşırdım.
Her cümle ver.
Dedim bu da merak.
Yani 6 dakika işte mu? Zaten arama 7 dakika.
Yerler sıkı var. Gözlüğü falan.
İşte, insan şaşırdı.
Allah yapsın. Dur. Abi bu
Ha.
kardeşini vurmuşlar.
Ha ya siz pompalı.
Kız kardeşini yaptı.
Ha dedi bu 16 yaşında, 13 yaşında bir kız var.
O da. Ben de dedim ki niye kardeşim?
Ha.
Bence onun kardeşi yok niye öyle?
Kim güzel söyledi abi ya.
Ben de kardeşi yok ola.
Aziz dedi bacısı.
Kız kardeşi yok ola.
Siz nereden vuruyorsunuz? Pompalı mı? Saçma konuşuyor.
Valla işte Allah kör etti miydi ha.
Ha vallahi.
Göze giren sen de parkta şeyde
5 tane kadın eşi
He ya.
yani 6-7 tane can çarpar.
Hayır, o söyleme.
Ulan.
Eşi bayan. Yerde bunun derdi
Dertleri ne bunlar? Fark değil mi?
Park davası.
fark davası şu şekilde ha. Bir gün yapıyorlar hemen hizmet yapıyorlar.
Ha. Ha.
Adam da engelli.
Ha.
Herhalde arabasından Kapının önüne park ettim.
Engelliden sonra ne gelecek çarpar Ne çabuk indi, ne çabuk indi.
Bilmiyorum ki. Her zaman park ettiğim dolu.
Engelli sen bu yürek nereden gelir?
Demiş bu arabayı artık burada oynamayın.
Neye güveniyorsun sen?
Kabul etmemişler. Demişler bir gün yani bir günde idare et.
Ya oğlum bir saat, 2 saat komşu biraz bu asas.
Komşudur komşu.
Hocam gel otur.
Yok oğlum biz otururuz.
Fren yiyeceğim. Zaten bagajdan komple çıkardı.
Abi Allah kör etim eder.
Ya geçsin ha. Geçsin arabayı park etsin.
Kaçmış. Kaçmış değil abi.
Yakalandılar başlarına.
Yakalanır abi.
Nereye gidelim?
Ayyan öyle.
Nereye gider? O devlet canı istedi mi uçan kuşa havada
Fren yine kabul etmez.
Cennette beyaz ışık çıkmasına iyi
yakalar. Baba, o sana kavşağından hatırlayırsan evvel sana iki tane polisen
Ha.
Ha.
sıktı.
Ha ha ha.
Geldiler logar kapağın içinde.
Ha burada da öldürdüler, buralarda bir yerde de öldürdüler.
Şeyde Ceylanpınar.
Osama da.
Değil mi?
Ceylanpınar'da logar kapağın içinde yakaladı.
Dur bak, dur araştır.
Gel bak.
Ha, orada çinsin rahat. Ama çarpılan dolan. Neyse.
Yol için.
Yolu geniş de.
Eyvallah.
La buraya öğleden sonra sen gel yapma. Öğleden sonra buraya gel.
Abi öğleden sonra olmaz ya. Acele etmenin bir gereği yok.
He.
Bırak kalsın ya.
Zaten ben insan bile bu.
O konuda ben kardeşim ben tür devirmezsem ben ayıp edeceğim ya.
Geçsem.
33 gibi bir yerde arka bedel fazla oluyor. Baba 3 duruyor.
İşte.
Yakup bilir ha. Ben o konuda hiç şey yok.
Abi ben zaten burada gidip gelmem.
Şimdi bak. Acele etmeni
Hı.
sen seni sıkıntıya koymanı.
İstersen koyma.
Ya gitme bırak abi gitmesin ya.
Kendi aracı. Kenara koyma.
Kardeş, sıkıntılı adamlar var.
Ya sabah kadar çalıştım. Araba 15 gün yoktu. 15 20 gün yoktu. Ya o 178 plakayı verdiler. Duracak diblerine ışıkların hiçbiri yanmıyor. Bu önde işaret yok 128'de ha.
10 numara.
Dedim hacı ben bir türde iki kişiyle kavga ediyor. Yukarı çıkın. Plakalar ışıkları görmüyor. Ne var yok. Sesini de
Ha, mecbur baksın ya.
dedi yapacak bir şey yok. 2 saatte bir tur attırdım.
Şimdi ben Tokyo'ya çalışayım. Tokyo'ya çalışayım. Yakup eskiden 980 973 istedi.
980 he.
Ha, arka bedava abiler.
Ha.
Ne yolcusu bitti, ne durağı bitti, ne şeysi bitti. Ve içeri yukarıda kaza var, tamam biz de var.
Bana gibi
Ha, ne acele? Ben saati geçiyor, baba yukarıdan saatimi bekliyor.
Şeyde
Sen size zarar vermeni bir adamlar. Bugün bir can 100 milyar.
pazartesi, ya pazartesi günü kaza oluyor bir gel gel.
Tabii.
Gel gel gel. Gel buraya gel.
Abi ben ineceğim. Allah için gel burada otur ya. Kral gel otur.
Baba biz oturmak şeyde baba. Zaten iki durak kaldı.
Öğrenci.
Ha. O pazartesi günü o 3-4 araba birbirine girdi ana. İki kişi öldü, iki kişi mi ölmüş, iki genç ölmüşler.
Diyarbakır.
Diyarbakır, ha, Çevik, Diyarbakır.
Üç kişi. Adam karşı şeritten yolundan gidiyor.
Ha, uçuyor adamlar ya.
Gördün mü nasıl makas atıyor?
Genç ha.
Burada Ahmet Güneş'in yegane.
Yok yok.
Hangi?
Kademedeki Ahmet Güneş var ya.
Hakan mı?
Direksiyondaki.
Bu çay ocağındaki.
Sürat kardeşim, adam 100-150 ile orada makas atıyor.
Ehliyeti de yok.
Yolda toy toy.
O küçük 17 yaşında, 18 yaşında.
Toy baba toy ne alıyor?
Ha.
Hayatı kaç şimdi canlı.
Ya.
Arkadan bir
Çekmişsin. Şu çekmişsin.
hayır lazım olur. Kurban. Doğru ya not maqi ha ya kurbanlar qarayım.
Onu
Canı var sıkılmış bu mu begerin? Az moral var doğru.
Bir tane arkadaşım yeni başlamış.
Efendim sabahleyin satmış oğlum.
48'e çalışıyor. Biraz da panik atak var.
Sen 1 metre
Diye Ömer abi diyor. Ya diyor burada 48'de kimse park vermiyor.
Ya o yana bu yana kayıp adam olacak.
Dedim İbo bak.
Tabi bali ciddiler şu oğlum.
Çalışırsa dedim Allah çalışırsa da haberi yok.
Bunlarda değil mi? Fiyatına göre hemen.
Anladın Akıllı ol.
İşte geçen Sınav 20 günü daha yok.
630'a sattık. Ne dedim var ya bu ben bize 230.
Hele yeni şoför başladı elinde böyle fiş, kulaklık, gözlük ha.
Sana da
Ha ya.
Ya getirtir ha.
Ya Hakan ben
Geldi selam aleyküm ben de son durakta.
dedi ki satayım.
Dedi stopların sorumlusu kimdir burada, kim ilgileniyor?
Ama gene birimize yakın olalım.
Şey müfettiş.
Yani aynı binada olsa da olur.
Dedi burada yani çay maysız kalmayak, sorunlarımız olmasın.
Aynı binada bir hemen burada bu pantolon satıyor.
Ha böyle ha. Bir yerden aşağı lazım.
Bir tanesi de şeyde.
Dedim abi çay bulduysa içersin.
Güzel Dedim ben bu nerede olsa ben de Yani
Saati yetiştiyse durursun.
Ha.
Bilir misin? Yetkili bulursan dedim benim yerime de yok. Ha. Ha, çocuk bir tur başladı 72 akşam kalabalığı başladı ha.
Zaten bizim buranın arasında çarpar. Şimdi gelin yol gelin güzel bir hemşiremizi saldım öyle.
Teki sizde bir araba arkamda çalışıyor. Bilirsen dört araba geri kalıyor.
Uyuyak 3 tane doldurmuş yani.
Beni geldi gördü ya dedi sen akılsın. Dedim yetkiliyi gördün mü dedi abi kimseyi daha göremedim.
Güzel servis 3 defa heyecanla geldi. Abi orası çok kalabalık, çok kalabalık.
Ya. Ya dedim İbo akıllı ol. Bak dedim şehir bana kan çekerler ha. Kimseye karışmıyor.
Şimdi ben toplamada oturuyorum bile.
Ha. Dedim
Ama aşağı o tünel.
Araba var orada hiç. Ben aşağı.
küçük hepsi böyle.
Şey?
Bir de şimdi yeni hevesli.
Var mı bir
Biliyorsun. İyi ben göndereyim yemeğini bir karpuzunu doldur diyor. Yine ters ters bakıyor. Dedim onlar aynadır biraz geçsin. Bazıları başına getirir.
Ya bir de abi
O Badini abi bahçede bir ev vardı belki hatırlarsın.
Ya ben evvel sene mi ne orada çalıştım bir gün.
Tamam canım.
Yedekçiydim.
Bir ara ya buradan mı gitti?
Bir gün çalıştım.
Bir ara Osman Bey'di ben de.
No.
Gece var.
Saat bir ters kız nakırın.
Ne vardı?
No, istima.
Nasıl vardı?
Arabamız yok.
Tecavüz var.
He.
Tamam mı?
Tecavüz.
Tecavüz sonradan geldi.
Aynı
Acaba lüks araba.
Ha.
Yapmıyor.
Neyse içeri gidiyoruz. Mesela kaç dakikada gittik, yarım 37'de gittik.
Yaptı yani mesela siz yaparsınız.
Oradan duruyorlar.
Bacısı eniştesi değil mi?
Şu adamımızı işi, bilmem yapıyorlar, ona tebrik.
Dayısı oğlu vardı.
Ha, çay demir.
İçeride sen öğrenci işten gelsin otursun fark etmiyor.
Hadi ya.
Şimdi 12 sene önce bu yoğunluk yok, bir şey yoktu.
5 kişi.
Fazla da kaç
Böyle yapmışsın.
Şöyle iki tane itfaiye bir yapmışım.
Şimdi sen en az burası 40-45 dakika en az.
Bir tane de kendim bugün sattım.
Ya rahat git.
Bunda Ramazan bayramında sattım.
Biraz sıkma arabayı, yorma arabayı.
Saatine yetişti.
Bir tane itfaiye bazı kente aldım.
Şu anda bu saatte bana
Kir yaptım.
Tabii ya böyle bak 9'dan sonra başlayacak 40 dakika akşam 7'ye kadar.
Oğlan
akşam nöbete bindi mi bir dakika geçiyor.
7'ye kadar. 7'de bir daha düşür.
Son turda da yarım saat.
Evet.
Bitti.
Yani bir ara şey, 60 lira var mı burada?
Şey, Hacı Yakup var mı kapıyı?
Ha?
Yok,
Ha. Kendine dikkat et, işi rast gelsin.
Yakup görüşürüz burayı. Arabam burada gidelim arabamı alıp gidelim.
Ben de gidiyorum. Evet.
Ya bırakın.
Yok sağ olasın.
Oğlum.
Eve çıkmayacağım mı?
Ha.
Yok, yolun nereye gidiyorsun?
İşin varsa bırakın.
Babu görüşürüz. Kendine dikkat et Yakup abi. Sağ olasın.
Gidiyorum çıkarım.
Sağ olasın.
Görüşürüz.
Ne?
Ha.
Ne abi yıkılır ha? Ha oğlum.
Ha, görüşürüz.
Babu güle güle.
Hayır, bana kapak fotoğrafı al abi.
He?
Kapak fotoğrafı al.
Kapak fotoğrafı nedir?
Ha.
Kapak fotoğrafı diye alacağım.
Abone olmayı unutmayın.